İzmir Tarımsal Kalkınma Zirvesi'ne ev sahipliği yapacak efendim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından ilki İstanbul'da düzenlenmişti Tarımsal Kalkınma Zirvesi. İkincisi İzmir'de efendim düzenleniyor. Bu yıl İzmir'de düzenleniyor. İzmir ev sahipliği yapıyor efendim. E, fuar yüzlerce belediye ve kooperatifi ağırlayacak. beş altı Kasım tarihlerinde gerçekleşecek zirve için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da kente gelecek. Büyük buluşmada C H P'li yüz altmış belediyenin yanı sıra bu belediyelerin başarılı uygulamalarında işbirliği yaptığı kooperatifler de yerini alacak efendim. Belediyeler ve kooperatifler fuar İzmir'de kurulacak. Standlarda kendilerine ayrılan alanlarda tarımsal ürünlerinin yanı sıra yerelde kalkınma uygulamalarına dair bilgilendirmelere de yer verecekler. Bununla ilgili yarın bir e, basın toplantısı düzenlenecek efendim. E, Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Seyit Torun ve Tarım Politikalarından sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı ve Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal, Sayın ev sahibi Tunç Soyer'le beraber, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ile beraber bir basın toplantısı düzenlenecek efendim. beş altı Kasım tarihlerinde İzmir bu zirveye ev sahipliği yapacak.